Sallana sallana çıkar gene, hiç zorlamadım bak.
Melih geliyor.
Haydi döndüm be abi.
Bayağı bir sallandı yani.
Rezil ettin beni ya.
<laughs> Hakikaten çok iyi sallanıyor.
Böyle bir kalırsan var ya.
Gitmesinler gitme. <laughs> Çok iyi sallandın Melih. <laughs>
Kaldı biliyor musun?
Allah seni kahretmesin ya. Bu ne ya? <laughs> Bir dakika. Melih'ciğim camını açar mısın canım? Aç Melih. Evet. Arkadaşlar tam sırası gelmişken çok ufak bir ipucu veriyoruz. Bu ipuçlarını Melih'in üstünde denemek çok kolay oluyor. Çünkü düşebilecek tüm tuzaklara ve hatalara düşüyor. Melih burayı neden hemen başında kaldı? Melih'in diferansiyel topuzu sol tarafta. Melih bundan bir haberdar. <laughs> Ne tarafta diferansiyel topuzu? Tümsek ne tarafta? Bunları hiç bilmeden bodozlama gelirsen böyle ilk metrede kalırsın. Tamam mı canım? Bundan sonra aklında olsun.